Hepinize selam. Bugün güzel bir kampanyayla karşınızdayım. Sağ olsun ByBit mükemmel bir kampanya yaptı benimle birlikte ve bu videoyu izleyen ve söyleyeceğim şeyleri yapan ilk kırk kişi kırk dolar değerinde ödül kazanacak. yirmi dolar çekilebilir. Direkt U S D T alacak. yirmi dolar da bonus alacak arkadaşlar. Trade bonus alacak. Ödülleri kazanmak için videoyu lütfen sonuna kadar izleyin. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Şartsız şurtsuz ilk gelen kırk kişiye yirmi dolar artı yirmi dolar da bonus dağıtıyoruz arkadaşlar. Şimdi Bybit'in çok güzel bir yarışması var. Biliyorsunuz ki ByBit yarışmalarıyla ünlü bu ara. Çok güzel yarışmalar yapıyorlar. Şu anki yarışması arkadaşlar Trade Masters Grand Prix, e, hacim üzerine kurulmuş bir yarışma ve kar zarar P N L üzerine kurulmuş bir yarışma. Bu linkleri aşağı bırakacağım zaten. Bu linkten geliyorsunuz, buraya kaydoluyorsunuz. E, tabii ki ByBit üyeliğiniz yoksa aşağıdaki ref linkinden de üye olun. Zaten ödül almak için de bunu yapmanız gerekecek. Burada kar zarar oranınız var. Vadeli işlemlerde yaptığınız hacim var. İki tane kategori var. Bir hacim, iki kar zarar oranı. Bunlar da sıralamaya girerseniz ödül alıyorsunuz. Burada sıralama var. E, burada da ödül, e, havuzu, paylar falan hepsi belirtilmiş arkadaşlar. Burada da etkinlik kuralları var. iki Kasım'la yirmi yedi Kasım arası kayıt olabilirsiniz. Şu an on bir Kasım'dayız. dokuz Kasım'da da yarışma başladı. iki gün geçti. yirmi sekiz Kasım'a kadar da devam ediyor. Yani önümüzde daha on yedi gün falan var. Bu on yedi gün içerisinde en yüksek P N L'i yapan kişi çok yüksek <laughs> ödüller alıyor arkadaşlar. Umarım siz de kazanırsınız. Burada kimler katılabilir ile ilgili bilgiler var. Bütün detaylı bilgileri burada okuyabilirsiniz. Ayrıca bu Grand Prix galasına katılım bileti de kazanıyorsunuz. Ve bu etkinlikler Dubai, Tayland, Bali ve Singapur'da oluyor. Ee, sizi de buralara gönderiyorlar hangisini tercih ederseniz. Hani umarım bizden biri kazanır ve buralardan bizlere güzel fotoğraflar atar arkadaşlar. Aynı zamanda bir milyon dolara kadar ödül dağıtılıyor. Burada etkinlik kuralları var. Etkinliğe kaydolabilmek için ByBit Wallet'ınızda bin U S D değerinde varlık bakiyesi bulunmalıdır arkadaşlar. İşlem hacmi sıralaması da arkadaşlar en az, e, sıralama girmek için en az beş milyon dolarlık vadeli işlem hacmi yapmanız gerekiyor. Yarışma dönemi içerisinde de kar zarar sıralamanız yüzdenize göre belirleniyor. Kar zarar yüzdeniz ne kadar yüksekse alacağınız ödül havuzundaki pay o kadar da büyük oluyor arkadaşlar. Burada daha detaylı bilgiler var. Bu linkleri dediğim gibi aşağı bırakacağım. Bu bilgileri okuyup siz de bu yarışmaya katılın. Hani zaten biz Bybit'te trade de ediyoruz. Ee, onun için de ayrı bir konuşuruz bir ara. Siz de Bybit'te trade ediyorsanız bu yarışmaya mutlaka kaydolun arkadaşlar ve ödülleri alın inşallah. Bir diğer etkinlik ise Bybit'in spot işlem yarışması. Bunda da spot işlemlerle yarışıyorsunuz. Buradaki de önemli olan şeyler yüksek piyasa değerli coin arenası. Yani yüksek piyasa değeri olan coinler, tabi bunların detayları yazıyor. Yüksek piyasa değerli coinler, Layer bir, Layer iki coinleri ve Web üç ve M E M tokenları arasında yapacağınız işlemlerden yapacağınız kar marjları sizin için öncelik olacak yarışmadan ödül kazanmak için. Burada da yine sıralama var. Burada da işlem hacmi önemli. Bu yarışmanın da kayıt kriterleri şöyle arkadaşlar: altı Kasım'da başlıyor. yirmi yedi Kasım'a kadar kayıt olabilirsiniz. Etkinliğe kayıt oluyorsunuz. Yine aşağıya bırakacağım linkten ve burada spot çiftleri var. Seçilmiş spot çiftleri. Burada işte bu detaylar buraya tıkladığınız zaman yazıyor. Mesela yüksek piyasa değerli coinler hangileri? Katman bir ve katman iki coinler hangileri? Bunlar burada yazıyor bütün detaylı.
Ve siz bu ödülleri alıyorsunuz arkadaşlar. İlk ona girerseniz de katman bir ve katman iki arasında ilk beşe, Web üç meme token arasında ilk beşe giren katılımcılar Bybit'in beşinci yıl dönümü kapsamında özel bir ödülün sahibi olacak deniliyor. Bu özel ödül ne? Ben de bilmiyorum bunu. E şimdi gelelim Bybit'in bana, yani Kripto Chef'e özel olarak düzenlediği, sizin de beklediğiniz yirmi dolar ve artı yirmi dolar da bonus hediyesini nasıl alacaksınız? Arkadaşlar aşağıya ben referans linkimi bıraktım. Bu referans linkine üye oluyorsunuz. yüz dolar para yatırıyorsunuz. yüz dolar değerinde herhangi bir varlık yatırıyorsunuz. Bir kere alım satım yapsanız bile okey, yüz dolar hacim yapsanız yetiyor. Yani atıyorum yüz dolar yatırdınız. yüz dolarlık Bitcoin alın. Sonra geri satın. yirmi dolar cebinizde ve bunu sadece ilk gelen, bu işlemi yapan ilk kırk kişi alacak arkadaşlar. O yüzden elinizi çabuk tutun. Bu ilk kırk kişi arasına girin. yirmi doları cebinize alın. yirmi dolar da trade bonusunuz var. Bu bonusu da kullanıp future vadeli işlemlerde kar yaparsanız karınızı çekebiliyorsunuz. Yani kırk dolar kazanmış oluyorsunuz. İlk gelen kırk kişi unutmayın. Bybit böyle kampanyalar yapmaya devam ettikçe ben de sizlere duyurmaya devam edeceğim. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.